Merhaba, böbrek taşlarında sıvı tüketiminin yerinden bahsetmek istiyorum. Böbrek taşının önlenmesinde en etkili diyet önerilerinden biri hastaların sıvı alımının artırılması. Artan sıvı tüketimi idrar volümünü arttırması, dilüye idrar oluşumunu ve diürezi arttırması nedeniyle kristallerin üreteri daha hızlı terk etmesini sağlayarak taş oluşumunu engellemekte. Yeterli sıvı tüketimi, yani günde en az 2 litreden fazla olacak şekilde tek başına üriner sistem taş oluşumu ve tekrarlama riskini azaltabilmekte. Amerikan Üroloji Derneği rehberine göre bütün taş türlerinde günde 2 litreden fazla idrar hacmine ulaşana kadar günlük en az 2,5 litre su tüketimi öneriliyor. Kanada Üroloji rehberine göre ise kalsiyum taşı olan bireylerde idrar çıkışı günde 2 litreden fazla ve sistin taşı olan bireylerde idrar çıkışı günde 3 litreden fazla olması amacıyla sıvı tüketimi artırılmalı. Ürik asit taşı olan bireylerde de sıvı tüketiminin artırılması öneriliyor. Toplam sıvı tüketimi böbrek taşı riskini azaltırken içecek seçimi ön plana çıkıyor tabii ki. Litojenik etkiye, fosforik asit yani, sahip olan kola ve diğer gazlı içeceklerin taş riskini arttırdığı ifade ediliyor. Yani taşın türlerine göre miktarlar değişmekle birlikte şunu görüyoruz ki en az 2 litre su tüketmek zaten normalde sağlıklı bireyler için de önemliyken böbrek taşı için de önemli olabiliyor. Böbrek taşı olan bireylerde de. Kaynağı açıklamaya bırakıyorum. Hoşça kalın.